Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin yayınımızdan herkese iyi akşamlar. Evet arkadaşlar, her akşam olduğu gibi Bitcoin ile beraber bugün yine yorumlar kısmına yazılan altcoin'lerin, birçok altcoin'in teknik analiz incelemesini değerlendireceğim. Yine yorumlar kısmına analizini istediğiniz altcoin'leri yazabilirsiniz arkadaşlar. Yarın akşam da yazmış olduğunuz altcoin'leri detaylı bir şekilde incelemesini yaparız. Öncelikle Bitcoin tarafına bakalım. Bitcoin an itibariyle otuz dokuz bin elli seviyelerinde ve bugün baktığımız zaman gün içerisinde görmüş olduğu en yüksek fiyat otuz dokuz bin iki yüz doksan dokuz. Aşağıda da otuz yedi bin beş yüz elli beş seviyesi görmüş olduğu en düşük fiyat arkadaşlar. Biliyorsunuz sabah yayınımıza bahsettiğimiz gibi daha önce biz dip olarak bakın bu bölgede bir dip yapmıştık. Buradaki dip seviyemiz otuz yedi bin dokuz yüz seksen sekiz ve şu an içinde yapmış olduğumuz dün itibariyle dip seviyesi otuz yedi bin yedi yüz yetmiş yedi. Günlükte azalan bir dip yaptık. En son azalan bir tepe yapmıştık. Şu an içinde azalan bir dip yaptık. Tabii ki Bitcoin tarafında yükselişlerin devamı için mutlaka bizim otuz dokuz bin altı yüz elli ve daha sonra da kırk bin dolar seviyelerin üzerine çıkmamız gerekiyor. Ana yükselişin başlayabilmesi için yukarıdaki sarı ile işaretli olan kırk beş bin dolar seviyelerin üzerine mutlaka atmamız gerekiyor. Şu an için baktığımız zaman Bitcoin tarafında özellikle yukarıda otuz dokuz bin üç yüz seviyelerini geçmekte zorlanıyor arkadaşlar. Bakın hemen dört saatlik zaman dilimine geçelim. dört saatlik zaman diliminde uzun süredir Bitcoin tarafında bakın buradaki Fibonacci direnç noktası var. otuz dokuz bin iki yüz on dört seviyesi yaklaşık otuz dokuz bin iki yüz on dört otuz dokuz bin üç yüz seviyeleri ve bu seviyeleri geçmekte zorlanıyor arkadaşlar. Bitcoin şu an için aşağıda geri çekilmede otuz yedi bin yedi yüz elli beş seviyesi şu an için takip edeceğimiz, eğer buradaki sarı alanın altına inme durumu olursa otuz yedi bin beş yüz elli beş seviyesi aşağıda takip edeceğimiz destek noktası. Arada yine otuz sekiz bin beş yüz elli seviyesinde bir destek noktamız var arkadaşlar. Şu an için Bitcoin tarafında daha önce de bahsettiğimiz gibi yatay hareket devam ediyor arkadaşlar. Yukarıya gidiyor ama otuz dokuz bin üç yüz seviyesine geldiği zaman sanki bir duvara çarpar gibi geri geliyor arkadaşlar. Tabii ki neyi bekliyor? Fed'in faiz kararını şu an için piyasa tamamıyla buraya odaklanmış durumda. Tepki yükselişleri geliyor fakat yeterince devamı gelmiyor. Daha önceki hareketleri incelediğimiz zaman bakın bu bölgede sert bir şekilde geriye çekilmişti. Bu bölgede bakın geriye çekilmişti. Buradaki sarı yükselen trendin bulunduğu bölgenin altını ihlal etmişti. Altında dört saatlik kapanış gelmişti. Daha sonra yükseldik. Nereden döndük arkadaşlar? Bakın otuz dokuz bin yine üç yüz seviyelerinden geri dönüş yapmıştık. Yine benzer bir durum söz konusu. Bakın bu bölgede yine aşağıda sarı yükselen trendin bulunduğu noktanın altını test ettik. Kapanış yaptık.
Bu bölgeden otuz yedi bin beş yüz elli beş otuz yedi bin yedi yüz elli beş seviyesindeki destek noktasından dönüş yaptık ve yine otuz dokuz bin üç yüz seviyesi üzerinde, otuz dokuz bin iki yüz on dört seviyesi üzerinde, bakın bu bölge üzerinde kapanışlar gelmedi arkadaşlar şu an için ve bu bölgeden geri çekildik. Daha önce de bakın böyle bir hareket olmuştu ve sonra sert bir yükseliş gelmişti. Benzer hareket olabilir mi? Olabilir arkadaşlar ama tabii ki dikkatli olmamız gerekiyor. Şu an için Bitcoin'de şu an tamamıyla Fed'in faiz kararına odaklanmış durumda arkadaşlar. Onun için dikkatli olmamız gerekiyor. Bitcoin tarafında şu an için gelişen bir durum söz konusu değil. R S I tarafına baktığımız zaman da bakın bu bölgeden hemen şunları kaldıralım. R S I tarafında dört saatlik zaman diliminde şu an için orta bandın altındayız. Günlük zaman diliminde biliyorsunuz, hemen şöyle geriye alalım arkadaşlar tekrar. Şu şekilde günlük zaman diliminde bakın şuradaki yükselen bir trend vardı. Bakın şu bölgede sabah bu bölgeyi ihlal etmişti. Tekrar üzerine attı arkadaşlar. Üzerinde kalmaya devam ediyor. Yükselişin devamı için mutlaka bizim buradaki trendi yukarı yönlü kırmamız gerekiyor arkadaşlar. Eğer düşen düşüş devam ederse, düşüşün olma durumunda da buradaki yükselen trend aşağı yönlü kırılırsa o zaman düşüşler devam edebilir arkadaşlar. Onun için Bitcoin tarafında şu an için önemli takip edeceğimiz nokta önce otuz dokuz bin iki yüz on dört seviyesi ve daha sonra buradaki otuz dokuz bin altı yüz elli seviyesinin üzerine atması gerekiyor. dört saatlik zaman dilimine baktığımız zaman bakın Bollinger Bandı'nın şu an için üzerinde kapanış yapmıştık ve üzerinde kalmaya devam ediyor. otuz sekiz bin dokuz yüz on yedi seviyesi arkadaşlar Bollinger orta bandı destek noktası. Daha önce de bakın bu bölgeden geri çekilmiştik. Geri çekildiğimiz zaman Bollinger orta bandın üzerinde kaldı arkadaşlar. Bakın birinci mum üzerinde kapatmıştık bu bölgede. İkinci mum bakın bu bölgede kırmızı bir mum. Üçüncü mum şu anki mum. Dördüncü mumda da benzer bir hareketten sonra bir yükseliş gelmişti. Belki önümüzdeki saatlerde Bitcoin tarafında benzer hareketleri eğer tekrarlarsa bir yükselişin gelmesi söz konusu olabilir arkadaşlar. Geçmiş fiyat hareketlerine göre değerlendirdiğimiz zaman dört saatlik zaman diliminde şu an için M A Ribo'nun bakın daha önce de benzer bir durum söz konusuydu. M A Ribo'nun orta seviyesine kadar yükselmiştik. Yine benzer bir durum söz konusu. Yine önümüzdeki saatlerde hareketli saatler olabilir arkadaşlar. Bitcoin tarafında şu an için söyleyeceklerimiz bunlar Bitcoin tarafında. Dominans tarafına baktığımız zaman günlük zaman diliminde şu an için değişen bir durum çok fazla yok arkadaşlar. Yatay hareket devam ediyor. Aşağıda destek kırk üç yirmi iki seviyesi. Yukarıda ise şu an için takip edeceğimiz nokta kırk üç nokta elli altı seviyesi direnç olarak takip ettiğimiz nokta ve iki yüz günlük hareketli ortalamanın artık üzerindeyiz ve buradan Bitcoin e, dominans yukarı yönlü hareketlerinin devam etmesi beklenir arkadaşlar. kırk üç elli altı ve daha sonra da yüzde kırk dört seviyelerine kadar yükselişin devam etmesi beklenir. Tabii ki özellikle Bitcoin tarafında düşüş olunca dominansın artması altcoin'ler açısından olumsuz olur. Ama Bitcoin artarken bu dominansın artması herhangi bir sakınca e, teşkil etmez arkadaşlar. Şu an için dominans tarafındaki durum bu şekilde. U S D T dominansa bakalım. Ondaki durum nedir? Günlük zaman diliminde şu an için bugün nereyi görmüş? En yüksek dört nokta seksen beş seviyelerini görmüş ve yukarıda dört nokta doksan bir seviyesi direnç olarak takip edeceğimiz nokta. R S I tarafına baktığımız zaman da bakın burada da R S I'da e, sabah yine bu bölgeyi yukarı yönlü geçmiştik ve şu an için tekrar aşağı yönlü devam ediyor. Ve buradan da bir yükselen trend alırsak hemen şu bölgeden arkadaşlar bakın bu bölgenin de aşağı yönlü kırılması gerekiyor. E, domina, e, düzeltiyorum, U S D T dominans tarafında arkadaşlar şöyle grafiği de aldığımız zaman bakın tam şu şekilde koyarsak daha doğru olacak. Evet, şu an için bu bölgenin yukarı yönlü kırılması Bitcoin tarafı Bitcoin için olumsuz olur. Aşağı yönlü kırılması Bitcoin tarafında gayet olumlu olur arkadaşlar. dört saatlik zaman dilimine baktığımız zaman da şu an için dört saatlik zaman diliminde M A Ribbon destek noktası üzerinde bakın hareketlerine devam ediyor arkadaşlar. Yatay hareket devam ediyor arkadaşlar. Yani şu an için gelişen bir durum yok. Şu an için tamamıyla grafik haber odaklı bir haberi fiyatlayacak. Bu haberde bildiğiniz gibi Fed'in faiz kararı olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Olumlu veya olumsuz. Ethereum tarafına baktığımız zaman dört saatlik zaman diliminde bakın Ethereum tarafında yine M A Ribbon'un bakın üzerine çıkmayı başaramıyor. Şu an için direnç olarak karşımıza çıkıyor M A Ribbon. Bu seviyenin üzerine atması gerekiyor yükselişin devamı için. Orası da iki bin altı yüz on seviyesi. Daha sonra da buradaki iki bin altı yüz elli sekiz dolar seviyesi direnç olarak takip edeceğimiz nokta. Ethereum tarafında da şu an için görünürde herhangi bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Alım için iki bin dört yüz dolar seviyeleri beklenmeli diye düşünüyorum arkadaşlar Ethereum tarafında. Evet, Avax'a bakalım. Avax tarafında şöyle bir durum istedi arkadaşlarımız. T R Y bazında istemişler. Evet, T R Y bazlı baktığımız zaman şu an için bin lira arkadaşlar Avax ve bu bölgeden gelen bir yükselen trend var. Bakın şu bölgeden aldığımız bir yükselen trend var ve bu yükselen trendin altına doğru hareketleri devam ediyor. Destek noktası arkadaşlar bin on yedi seviyesi, bin on yedi lira seviyesi. Bu seviyenin altında kapanışlar görmememiz gerekiyor arkadaşlar. Bakın bir yükselen trend devam ediyor. Tabii ki burada azalan tepeler yapıyor arkadaşlar. Bu olumsuz. Bakın Avax T R tarafında bu bölgede azalan tepeler yapıyor. Dolayısıyla bu trendi yukarı yönlü kırması gerekiyor arkadaşlar. Bakın hemen şuradan bir alçalan trend aldığımız zaman Bu bölgeyi mutlaka yukarı yönlü kırması gerekiyor. AVAX tarafında kırılım gelmesi için de yaklaşık bin yüz kırk dokuz bin yüz elli lira seviyelerinin yukarı yönlü geçilmesi gerekiyor. Olası bir durumda bu bölge aşağı yönlü geçilirse, kırılırsa destek olarak takip edeceğimiz nokta burası arkadaşlar. Neresi? dokuz yüz on üç lira seviyesi. Daha sonraki destek olarak takip edeceğimiz nokta yedi yüz yirmi beş lira seviyesi arkadaşlar. Bu bölgelere gelirse bu bölgelerde alım fırsatı değerlendirilebilir. Tabii ki yükselen trend kaybolmuş olacak arkadaşlar. Onun için bu yükselen trendin kaybolması, yani bozulması tabii ki olumsuz şu an için. Bu bölgenin altında kapanışın gelmemesi gerekiyor arkadaşlar. Şu an için AVAX T R tarafında. Hemen buradan A X S'e bakalım arkadaşlar. A X S'e baktığımız zaman da dip noktada A X S'te şu an için önemli bir destek seviyesinde. Daha önce bakın bu seviyelerden, yani kırk yedi kırk dört dolar seviyelerinden dönüş yapmış arkadaşlar yukarı yönlü. Fakat yukarı yönlü dönüş yaptıktan sonra yine bunda da azalan tepeler devam ediyor ve yine destek noktasından güç almış ama yükseliş ne yapmış arkadaşlar? Bir önceki tepe noktasını, bakın buradan gelen yükseliş bu tepe noktasının üzerine çıkamadığı için düşüş devam etmiş. Dolayısıyla şu an için buradan bir tepki yükseliş alabilir. R S I tarafına baktığımız zaman da günlük zaman diliminde bir pozitif uyumsuzluk var arkadaşlar. Yukarı yönlü dipler devam ediyor ve bu bölgeden bir yükselişin gelmesi, gelmesi durumunda bakın şuradaki trendi mutlaka yukarı yönlü kırmamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle de aldığımız zaman bakın hatta şu bölgeden gelen trendi yukarı yönlü kırmamız gerekiyor. Aynı zamanda bakın şu bölgeden R S I'nin de mutlaka kırılımı gelmesi lazım. Büyütelim resmi arkadaşlar. Bakın şu bölgeden de R S I'nin mutlaka kırılımın gerçekleşmesi gerekiyor. Eğer ki buradaki yükselen trend kırılırsa, bakın şu bölgeden aldığımız yükselen trend şöyle alırsak daha net olacak. Kırılırsa o zaman sıkıntı arkadaşlar. Tabii ki şöyle alırsanız, hemen şöyle alırsanız kırıldığını görebiliyoruz. Bu şekilde aldığımız zaman bakın şurada kırılım gerçekleşmiş. Tekrar kırıldıktan sonra üzerine atmış. Tekrar bu aşağı yönlü devam ederse olumsuz arkadaşlar. Eğer ki yukarı yönlü devam etmek isterse mutlaka buradaki direnci yukarı yönlü kırması lazım. Orası da yaklaşık elli üç dolar seviyeleri, elli üç dolar seviyelerini yukarı yönlü atabilirse o zaman AVAX tarafı, düzeltiyorum, A X S tarafında yükselişin devamı beklenir. Mutlaka da yükseliş esnasında buradaki altmış bir dolar seviyesinin üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor. Yani buradaki azalan tepelerin yerine yükselen tepeler olması gerekiyor. Bunun için de öncelikle Bitcoin tarafındaki olumlu hareketleri görmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Enjin'e baktığımız zaman da Enjin'de de benzer durum. Düşen trend devam ediyor arkadaşlar. Bu şekilde ve şu an içinde aşağıdaki destek noktası düzeltiyor. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Yanlış oldu. Evet, aşağıdaki destek noktası bir on dokuz seviyesi artık. Daha önce bu seviyelerden dip yükselişe başladığı nokta arkadaşlar. Tabii ki buradaki bir on dokuz seviyesinin kesinlikle aşağı yönlü geçilmemesi gerekiyor. bir on dokuza yaklaşmadan bu bölgelerde de bir destek noktası var. bir yirmi sekiz seviyelerinde ama tabii ki bir on dokuz seviyelerine gelirse iyi bir alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Yine benzer grafikler birbirine çok benziyor arkadaşlar. Bakın bu bölgeden aldığımız zaman kırılımın yaklaşması yaklaşmış durumda. Hatta trendi bu şekilde uzatabiliriz. Bakın uzattığımız zaman bu trendin mutlaka yukarı yönlü geçilmesi gerekiyor. Yani şu an için trendin kırılım noktasında Enjin eğer bir kırılım gelirse biraz daha yükselişin bir altmış üç seviyelerine kadar devam etmesi beklenir. R S I tarafında da benzer bir durum. En azından buradaki elli beş çizgisinin üzerine çıkması gerekiyor. Bollinger bandına baktığımız zaman da bandın da şu an için direnç noktası bir otuz dokuz seviyesi arkadaşlar. bir kırk seviyelerin üzerine atması gerekiyor Enjin tarafında. Evet, grafa, G R T grafa baktığımız zaman da onda da benzer bir durum arkadaşlar. Buna logaritmik olarak bakmamız daha doğru olur. Çünkü logaritmik olarak, e, lineer olarak, bakın lineer olarak tam grafik oturmuyor arkadaşlar. Yani şöyle almamız gerekiyor. Bakın şöyle aldığımız zaman kırılım gerçekleşmiş arkadaşlar. Gayet güzel. Bakın ama logaritmik olarak aldığımız zaman henüz kırılımın gerçekleşmediğini görebiliyoruz. Ama alınır mı? Alınır arkadaşlar. Yani lineer olarak alınır. Tabii ki buradaki sıfır otuz sekiz yetmiş dört seviyesi mutlaka direnç olarak karşımıza çıkacaktır. Bakın bu bölgeyi aldığımız zaman, hatta şöyle yaparsak daha doğru olacak arkadaşlar. Bakın şu bölgeden alırsak, şöyle yaparsak daha doğru olur. Bakın bu bölgede kırılım gerçekleşmiş. R S I tarafında kırılım gerçekleşmiş mi? Buna bakmamız lazım. Tabii ki oradaki kırılım gerçekleşmesi önemli ama R S I tarafında da mutlaka kırılımın gerçekleşmesi lazım. Bakın bu kırılımın gerçekleşmesi gerekiyor arkadaşlar. Nereden aldık? Hemen hemen aynı tepeden aldık arkadaşlar. Bakın buradaki tepe yaptığı noktadan aldık ve şu an için R S I tarafında kırılımın gerçekleşmediğini görebiliyoruz. Ve dolayısıyla buradaki kırılımın gerçekleşmesiyle beraber G R T tarafındaki yükselişin daha da hızlanması demektir. Bakın bu bölgede de R S I tarafında bir bayrak formasyonu yapmış. Özellikle bu kırılımı takip edelim. Şu an için G R T tarafında da hacim tarafı da fena değil arkadaşlar. Bakın takip eden arkadaşlar için hacim fena değil. Ortalamaların üzerinde hacim. Onun için mutlaka takibe alınması gerekiyor arkadaşlar. G R T'de, e, önemli. Şu an için takip edecek olan arkadaşlar veya dipten olan, alacak olan arkadaşlar kademeli bir şekilde alım yapabilirler. Evet, H O T'a baktığımız zaman Evet, büyük hüsranlıklar içerisinde olan bir altcoin arkadaşlar. Ben de beklenti içerisindeydim bu altcoin, altcoin'de ama istenilen yükseliş maalesef gerçekleşmedi ve şu an için önemli bir destek noktasının altında maalesef sıfır sıfır kırk üç sıfır yedi arkadaşlar. Daha önce bakın direnç bu bölgede destek olarak çalışmış ve şu bu bölgelerde de destek olarak çalışmıştı ve bu seviyenin altındayız. Bu seviyenin altında kalması sıkıntı arkadaşlar. sıfır kırk üç seviyesinin altında kalması şu an için e, sıkıntı. Eğer alım yapacak olan arkadaşlarım en azından buradaki kırk üç seviyesinin üzerine çıktıktan sonra alım yapmalarını tavsiye ederim arkadaşlar. Hemen şöyle grafiği de aldığımız zaman veyahut da bu bölgeden bir alçalan trend alınır. Alçalan trend kırılımı geldikten sonra, kırılım ve kapanış geldikten sonra alım yapılmalı diye düşünüyorum arkadaşlar. R S I tarafında da benzer bir durum. Bakın bu bölgeden aldığımız zaman yine alçalan trendin kırılması lazım. R S I tarafında da şu an için böyle bir durum söz konusu değil. H O T için söyleyeceklerimiz bunlar. I C P'ye bakalım arkadaşlar. I C P'deki durum nedir? Evet, onda da hemen şöyle grafik nasıl? Şöyle yaparsak daha iyi olacak. Evet, şöyle hacmi de kapatalım arkadaşlar. Grafiği biraz daha şöyle kaldıralım. Bakın şu bölgeden bir trend aldığımız zaman, şu bölgeden bir trend aldığımız zaman arkadaşlar bu trendin üzerinde hareketlerine devam ediyor. Hatta şöyle de yapabiliriz. Bakın bu çizgi nerede? Şu şekilde daha önceki destek noktalarına dokundurursak şuradaki desteği de dokunduralım arkadaşlar. Bakın böyle olursa daha net olur. En azından şu an grafiğin sıkıştığını net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Tabii ki bu tarz sıkışımlar kırılım geldikten sonra sert yükselişlere sahne olabilir. Onun için mutlaka kırılımın gerçekleşmesi için buradaki R S I tarafındaki kırılımın da gerçekleşmesi gerekiyor arkadaşlar. Bakın şöyle de R S I tarafında da bir kırılım aldığımız zaman bu kırılımın da yukarı yönlü gerçekleşmesi gerekiyor. Hacim tarafına baktığımız zaman hacimin düşük olduğunu söyleyelim. Bollinger bandına baktığımız zaman bandında on yedi kırk bir seviyelerinde olduğunu, en azından şu an için on yedi kırk bir seviyelerinin üzerine atarsa I C P tarafında yükselişin devamı için olumlu olacaktır. Ama şu an için grafikte bir sıkışma var. Bu sıkışma takip edilmeli. Evet, Harmony One'a baktığımız zaman arkadaşlar biliyorsunuz beklentimizin büyük beklenti içerisinde olduğumuz bir altcoin. İki defa sıfır on seviyelerinden aldığımız altcoin otuz sekiz seviyelerini iki defa test etti. Fakat bu bölgedeki direnci maalesef geçemedi arkadaşlar. otuz sekiz bölgesini geçemedi.
Ve şu an için on bir seksen iki seviyesi destek seviyesi arkadaşlar. Önemli bir destek seviyesi. Bu destek seviyesi daha önce bakın bu bölgelerde çalışmıştı. Yine bu bölgelerde çalıştı. Tepki geldi ama buradaki on yedi kırk direncini maalesef geçemedi. Ve geçemeyince arkadaşlar buradan tekrar bir satış geldi. Bu bölgeler alım yeri mi? Tabii ki alım yeri arkadaşlar Harmony One için maalesef bazen hodl uzun vade düşünüyoruz ama e, tabii ki zamanı gelince de satmak lazım. Tabii ki sattık biraz ama keşke e, bazen bilemiyoruz arkadaşlar. Yani gitmesini bekliyorsunuz. otuz sekiz seviyesinin geçmesini bekliyorsunuz. Uzun vade beklediğimiz bir altcoin, bir buçuk iki dolar seviyelerini beklediğim bir altcoin. Ama bekleyecek zamanımız çok arkadaşlar. Kenarda nakit paramız da var. Onun için Harmony One'ı sürekli bekleteceğiz arkadaşlar. Çünkü büyük bir e, yani portföyümün büyük bir hacmini oluşturuyor Harmony One. Onun için ben Harmony One'ı sürekli fiyat nerede olursa olsun alırım arkadaşlar. Bu seviyelerde iyi bir alım fırsatı olarak değerlendirilmeli diye düşünüyorum. Tabii ki tercih sizlerin arkadaşlar. Buradan da baktığımız zaman da bir uyumsuzluk olduğunu söyleyebiliriz. Fiyatlar aynı noktada olmasına rağmen R S I tarafında yükselen dipler yaptığını söyleyebiliriz. Bollinger bandına baktığımız zaman da bandında şu an için on üç yetmiş dört seviyesi seviyesinde olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ama burası alım fırsatı olarak değerlendirilebilir arkadaşlar. Tabii ki tercih sizlerin. Evet, S L P tarafına baktığımız zaman da S L P'de bir tepki yükselişi gelmişti. Buradan yaklaşık dört x'lik bir yükseliş yaptı. Ama S L P nereden geldi arkadaşlar? sıfır otuz seviyelerinden geldi. Birçok yatırımcı ciddi manada zararda S L P'de. Şu an için baktığımız zaman tabii ki geçmiş artık yorumlama şansımız yok. Geçmişteki fiyatlara ulaşır mı? Önce Bitcoin'in bu hareketi yapması gerekiyor. sıfır on beş altmış arkadaşlar. Yani sıfır sıfır on beş altmış seviyesi şu an için Fibonacci sıfır nokta yedi yüz seksen altı destek noktası. Bu destek noktası aşağı yönlü kırılırsa on iki altmış seviyesine kadar geriler arkadaşlar. Bunu bilmenizi isterim. on iki altmış seviyesi bir sonraki Fibonacci destek noktasına kadar çekilir. Onun için dikkatli olmanız lazım. S L P tarafında şu an için düşen trend devam ediyor. Hacim tarafına baktığımız zaman da muhtemelen hacimin bu bölgelerde ciddi hacim oluşmuştu. Şu an için hacim tabii ki az seviyede olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, seruma bakalım. Serum tarafına baktığımız zaman da bakın serum tarafında şu an için önemli bir trend arkadaşlar. Neredeyiz? Bakın bu bölgeden aldığımız bir trend, yükselen bir trendin üzerinde kalmaya devam ediyor arkadaşlar. Eğer ki bu trendi aşağı yönlü kırarsa o zaman sıkıntı arkadaşlar. Grafiği şöyle büyütelim. Hemen şöyle biraz daha kaldıralım. Bakın bu, bu bölgeden bir destek noktası aldığımız zaman şu an için bu destek noktasının üzerinde burası kaç arkadaşlar? bir altmış beş seviyeleri, bu seviyenin üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü dönme ihtimali daha yüksek. Ama bu seviyeyi aşağı yönlü kırarsa o zaman geçmiş olsun arkadaşlar. Çünkü Bu bölgenin altına düşerse tabii ki düşen trend daha da hızlı devam edecektir. Zaten şu an için hacim ciddi manada düşük. Bu seviyenin de altına inerse o zaman daha büyük sıkıntı arkadaşlar. Grafiği şöyle büyüttüğümüz zaman da şu bölgeden bir alçalan trend alalım. Bakın şuradan bir alçalan trend aldığımız zaman hemen şöyle bir alçalan trend aldık. Alçalan trende yapışıyor arkadaşlar şu an için ve bu bölgeden de bir trend alalım. Bakın şu bölgeden de bir trend aldığımız zaman da şu an için grafikte bir sıkışma var arkadaşlar. Bu sıkışma yukarı yönlü kırılım gelir mi? Bunu takip etmemiz lazım. Ama tabii ki bu kısa vadelik bir kırılım. Burada kırılım geldi. Nereye kadar? iki on yedi, daha sonra iki kırk yedi ve iki yetmiş yedi seviyelerine kadar yükselmesi beklenir. Tabii ki yukarıdan alan arkadaşlarımız bu seviyelerde kademe düş, yani alıp ortalama düşürebilirler. Ama dediğimiz gibi aşağıda sıfır, bir altmış üç, bir altmış dört seviyelerin altında kapanışlar, günlük kapanışlar gelirse o zaman büyük sıkıntı olur arkadaşlar. Son olarak U M A arkadaşlar. U M A'daki bunu özellikle yazdı, özetle aldım arkadaşlar. Bunda bir trend var ve trendi, alçalan trendi yukarı yönlü kırdı. Hatta şöyle baktığımız zaman bakın bu bölgeden gelen bir trend var. Trendi şu an için yukarı yönlü kırdı. Buradan ciddi bir hareket yapmıştı. Şu an için neredeyiz? Bakın daha önce bu bölgelerde destek olarak çalışmış. Bu bölgelerde destek olarak çalışmış ve yedi yirmi yedi seviyesi üzerinde kalmaya devam ediyor. Bu seviye üzerinde kalmaya devam ettiği sürece arkadaşlar nereye kadar devam eder yükseliş? Bakalım şöyle düzeltme seviyesi yaklaşık hemen neresi arkadaşlar? Bakalım şöyle şurayı kaldıralım. Şu an için tabii ki yedi doksan dört seviyesi üzerinde kalamadı arkadaşlar. Bu seviyeyi geçerse, yedi doksan dört seviyesini yukarı yönlü geçebilirse o zaman sekiz doksan dört ve dokuz doksan dört on dolar seviyelerine kadar yükseliş devam eder. Zaten üzerinde kalmaya devam ettiği sürece bir önceki tepesi on üç dolar seviyelerine kadar yükselişin devam etmesi beklenir arkadaşlar. Ama tabii ki dikkatli olmanıza fayda var arkadaşlar. Şöyle grafiği tekrar aldığımız zaman eğer yedi yirmi yedi seviyesini aşağı yönlü geçerse o zaman altı elli bir seviyelerine kadar geri çekilebilir. Onun için bu destek noktaları mutlaka dikkat edin arkadaşlar. Not alın. Eğer yedi yirmi yedi seviyesini aşağı yönlü kırdıysa stop olun arkadaşlar. dört saatlik kapanış yaptıysa stop olun. Geri gelirse altı elli bir seviyesinden bir daha alırsın. O zaman hem elindeki lot sayısını arttırmış olursun hem de daha iyi bir noktadan almış olursun. Bu şekilde kendinize strateji üretebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten zor bir piyasa, can sıkıntı, sıkıcı bir piyasa. Onun için sabırla beklemek gerekiyor. Bugün için söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Ee, yarın için tekrar bu yarın akşam için e, yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Analizini istediğiniz altcoin'ler için. Şu an için söyleyeceklerim bunlar. Kanala destek olmak için beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.